Herkese merhaba. Bugün Bursa Kestel Gölbaşı'nda sazan avı için yola çıktım. Bakalım nasibimizi arayacağız. Bakalım sazan tutabilecek miyiz? Aldığım iki üç tiyoyu deneyeceğim. Size de göl hakkında birkaç bilgi veririm. Gölbaşı'nda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Gölbaşı'na geldim. Oturacağım alanı keşfettim. Oltalarımı dizip atacağım. Evet arkadaşlar, takımlarım hazır. Boncuk. Şeftali mango var. Meyve, meyve boylu tavsiye ettiler. Evet, bu da şeftali mango. Pop-up'ta boylu şeftali mango. Evet arkadaşlar, oltaları attım. Hazır. Şimdi oturdum. Çayımı içiyorum. Oltaları şöyle göstereyim. yüz metre, yüz on metre, yetmiş metre, yüz otuz metre olarak dört buçuk metre derinliğinde, üç buçuk metre derinliğinde, dört metre derinliğinde ve üç buçuk dört metre gibi derinliklere gönderdim. Bakalım nasibimizi bekliyoruz. Bakalım bugün balık alabileceğiz mi? Arkadaşlar, video çekerken botla gönderdiğim, nasıl gönderdiğimi, kaç metre derinliğe baktım artık göstermiyorum. Birçok videomda var. Özellikle Nilüfer Barajı sazan avı videomu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Orada detaylı bir şekilde anlattım. Her videoda artık e, botla nasıl gönderiyorum, kaç metre derinlik bakıyorum gibi göstermeme gerek kalmıyor. Video çok uzuyor. Ondan dolayı da gönderdiğim metreyi zaten size söylüyorum. Selamünaleyküm Ali abi, merhaba.
Aleykümselam birader. Sağ olasın.
Hoş geldin.
Sağ olasın. Hoş gördük. Sen de hoş geldin. Ben aşağı yukarı otuz senedir yaklaşık bu göle gelirim.
Bu konuda bilgilisin bayağı. Bu göl hakkında tecrübelisin.
Z- zaman zaman sazan da tuttuğum var. Ama genelde gölde turnaya da atıyorum.
Turna yatıyor.
Benim için alçak daha mantıklı, daha eğlenceli geliyor. O yüzden Genelde turnaya geliyorum. Zaten ve
Tavsiyelerin var mı buraya gelecekler hakkında? Mesela örnek veriyorum, turnaya gelmek isteyen bir arkadaş olursa gölün ne tarafını tercih etmeli? Neresi daha verimli?
turna balığı bölgeci bir balıktır. Bölgeci. Yani bir adam bir yerde durup da sadece orada silikonu at çek, at çek saatlerce uğraşması hiçbir anlam gelmez.
Gezmesi lazım göl.
Gezmesi lazım. Hiç belli olmaz. En ufak bir bölgede dahi bekle, beklediğinden daha güzel balıklar alabilir.
Ki silikon mu iş yapıyor, kaşık mı?
Atabiliyor. Zaman zaman değişiyor. Şu anda ben silikonla çalışıyorum.
Hmm.
Silikon güzel çalışıyor.
Peki Gölbaşı'nın en verimli olduğu ay hangisi sence? Turna bakımından. En çok mesela avlandığın sezon girişi mi yoksa sezon sonuna doğru mu?
Belli olmuyor abisi be. Yani şimdi o konuyla ilgili şu zaman desen yanlış değerlendirmiş olurum. Bak gün oluyor böyle geliyorsun geliyorsun. Bir gün geliyorsun, iki gün geliyorsun, üç gün geliyorsun. Hiç bir kere vurma olmuyor. Ertesi günü geliyorsun, üç dört tane alıyorsun.
Evet.
Yani bu ne, aynen onun gibi bir şey işte yani, evet.
Nasıl bir şey tamamen?
Hem biraz nasıl bir şey, biraz da biraz da tecrübe edinecek.
Biraz da
Yani <clears throat> aynen öyle.
bölgeyi bilmek lazım biraz da.
Hangi bölgeye balık geliyor, hangi bölgede küçük balık var, o bölgelerde avlanman lazım ki küçük balık neredeyse turna onun peşine gider.
Tabii.
O şekilde yani.
Röportajın için teşekkür ederim.
Bir şey değil oğlum, ne demek? Yani avlanacak olan arkadaşlara faydalı olabileceksek ne güzel.
Ağzına sağlık. Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Mivardi'nin X L boy şemsiyesi. Kenarlarını taktım bu sefer. Bir önceki videoda sadece şemsiye olarak kullanmıştım. İplerle sabitleyip çubuklarla çaktım. Bunun bastik çubukları var. Onları da alacağım. Onları da aldığım zaman tam çadır gibi kullanabiliyorsunuz. İçine iki tane kampes sığıyor arkadaşlar. Bastik çubuklarını aldığınız zaman da orta demirini çıkartıp kenarlarının demirlerini takabiliyorsunuz. Bu şekilde güzel oldu. Hem rüzgardan hem güneşten koruyor.
Rast gelsin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Arkadaş da yanıma geldi balığa. Onunla sistem sehpa, yemleme botu. Bereketli olsun inşallah.
Rastgele herkese.
Evet arkadaşlar, saat öğlen iki. Yaklaşık altı yedi saatten beri hiç tık yok. Vuruş bile alamadım. Gölbaşı sessizliğini koruyor. Evet arkadaşlar, toparlandım. Artık gitme vakti geldi. Bugün maalesef balık tutamadık. Ama en azından güzel bir gün geçirdik. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.